Merhaba ben Oğulcan. Bugün PES Analig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, karşımızda bugün Watford var. Watford bize göre biraz güçlü. Kadrosuna bakarsanız bizim oyuncular altmışlıkken yani kadroda yetmişlik bir oyuncu yok. Her full yetmiş ve üstü. Şu an herhalde F A Cup'ta falan değiliz. Normal e, lig maçımızdayız. O yüzden direkt lig maçımıza geçelim.
To the occasion.
Çok kötü pozisyon ama Knight helal. Yukarı bakıyordu.
If you did just miss it, we are up and running already.
Ben Knight'ı aldım bizim o yirmi iki yaşındaki adam yerine. Bu oyunda paslar zaten bozuk.
Good challenge, he just stood firm.
Orta açmaya da korkuyorum yani.
Watford coming into this game on the back of a really good result. And hits one!
Vur lan Akinfenwa.
Oh, that's a fine save!
Yani aslında tam böyle oturdu ama istediğim bir vuruş olmadı tabii ki.
Oh, that's a sparkling save.
Hadi Mehmedi. Aha Mehmedi bomboş.
It's got through to him. A slightly better ball would have led to a...
Ya Knight helal olsun.
Now it's Deeney.
Yukarı bakınca cidden çok fark ediyor ya adamların formu. Hay ana. Yani.
They've got a corner here.
Ya oğlum böyle bir gol yesem var ya.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Ya benim hızlı koşan bir santrafor almam lazım ama para yok ki.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing. But instead, he looks
Big chance!
Vurabilirse artık. Vurdu da aslında iyi vurdu ha.
Oh, just lacked a decent...
Öyle.
He's had a shot!
Oğlum.
Oh, and with that, the half-time whistle goes.
Kaçan gollere bak ya. Kornerlerden çok korkuyorum.
Gets up to head it!
Bu yüzden.
Oh, nearly.
Dörtlü baraj mı? Haydi. Ve bu kaleci kurtarır ki ya. Ne, kaleciye gerek kalmadı. Helal lan Stewart.
And it's played forward.
İstemedim bir şey oldu da anasını avradım ya. Belli ki neden
It's Deeney!
Ya nasıl ya?
Oh, taken with style! The breakthrough arrives at last!
Abi ben böyle bir hatada direkt götür.
from them to finally put this game to bed. But will they?
Çok kötü pozisyon alıyor aga bizimkiler ya.
Hoists it forward, and here's the chance to counter.
Topu ne koruyabiliyorlar ne? Aha.
Nicely measured pass.
Gol mü?
Chance!
Lan hadi artık oğlum, neymiş bu ya? Ya hala uzaklaştıramıyor ya.
Aimed in towards the centre.
Zaten bu noktadan sonra gol yesek de çok umurumda değil yani.
So that's it. It is all over. Well, that is truly disappointing. It is a result business.
sekize dört zaten daha hani. F A Cup'ta bir de Southampton.
Ya onun vaat ettiği geleceği. Ben direkt maça geçiyorum. Zaten moral falan kalmadı.
Well, good day to you wherever you are.
Well, they look lost for ideas and, and lacking in talent.
It's Ings! He's delivered all right!
Abi şu gole bak.
And some...
Aha.
He's gone for it! For this free kick. And there's not much doubt that this will be played into the penalty area.
Hadi.
Great leap!
Aa, elendik F A Cup'tan da mükemmel. Bir de Birmingham'la maç yapacağız şimdi bakalım.
In any sense meaningfully to impact on the game of football, but it is a factor to be taken into consideration.
Mehmedi, Grimmer, Mehmedi, hop Mehmedi, Mehmedi,
Plenty of other factors, of course, principally each side's concern for the strengths of the other.
Grimmer, Grimmer'dan bir orta, Beyaz. Abi. Ha, kornermiş.
The world, it really does have a very special... Has a pop!
Ya aga niye üstüne vuruyorlar ya?
Oh, bang on target.
Sorunlu mu oğlum bu oyun ya? Top önünde anasını satayım. <laughs> Yine adamın ayağına vuruyor Allah'ım.
Oh, what a ball!
Ee yani.
Hits one! Goal! The breakthrough! Shapes to shoot!
Ha, bomboş kale.
Ball's loose, and he's after it.
Vallahi dedim ki aşağı vur. Bir saat aşağı basılı tuttum amına koyayım.
It is now or never.
Böyle oyunun ben ana.
Time is against them. Shoots! Oh, the keeper's done ever so well.
Yok aga yok. Yok.
Uh, well, hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
Defada kasketle çıktık.
The sky is blue and the players are with us for a football match.
Yine hiçbir şey olacağına inanmıyorum ben bu takımdan.
Great strength, too strong for his opponent.
Hmm.
Brought forward, what does he try from here?
Helal lan.
Big chance!
Deneyeyim dedim. Orada başka şansım yoktu yani.
Managed to get it away.
Bu maçtan biraz ümidim var gibi.
Knocks it away. Has a pop!
Helal lan kasket.
It's there!
Oğlum vallahi şu an defansta yatasım var artık yani o kadar bıktım ki.
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well. That's what made it for me.
Abi ikisi de amına koyayım bekliyor.
That's brilliant play all round.
Oğlum araya kaçın bir şey yapın tamam siz şeysiniz. Öyle bir forvet tipi değilsiniz anladım ama yani.
Deadlock broken. It's one nil.
Well, just listen to the reaction. I think you can...
A heavy challenge.
Oha.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Hadi hakem buna da bir şey göster. Uyaracak bak.
The referee has resisted the To go to his pocket, it's just a stern lecture.
Heh. Ben bu oyunun ruhunu cidden biliyorum. Ben bu oyunun ruhunu tekrardan... Bak ya. Lan adam.
It's an untidy challenge, free kick given.
Yani bu
And he's going to have his name taken.
adamlara gösteremezsen kartı tabii yaparlar bu hareketleri. Çünkü hiçbir şey yapılmıyor. Baksana.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Koş lan kask. Böyle ona ona giderse senin var ya. Güzel. Yani adamsın kask. Geç içeri oğlum.
Gets into some space. Up to...
Bir ekmek çıkmayacak buradan oğlum. Çıkmayacak ulan, çıkmayacak.
It's a loose ball.
Ya artık bir siktir git ya.
In it comes. And he's there to cut it out.
Hakem bitir. Or ananı.
Played back in. Chipped through.
Bitir ulan artık şunu.
Goes direct to the front line. And what are you thinking?
Ya zaten istatistikler ortada oğlum ya.
Well, a result which owed much to grind and graft, Peter.
Her oyun üstünüm neredeyse. Bir iki oyun, bir oyun bu el herhalde üstün değilim bu videoda.
Not the prettiest of wins, but a very professional.
Şimdi Huddersfield'la karşılaşıyoruz. Umarım kazanırız. Kadrolara bakayım. Yani onların kadrosu daha da iyi. Daha da değil de iyi yani bize göre. En azından göbekleri biraz elle tutulur bir şey var. Bizim göbekler pas atamıyor. Abi olacak iş değil.
It's dry at the moment, but the forecast is that it will be wet, perhaps very wet by the time the game is uh, underway, and certainly by the time of the second half.
Bizim santrafor sakatlanmış. Bu kim oğlum? Bu kaç yaşında lan? Oğlum bu da kötü değilmiş ha.
The crowd, though, are here and they are in good form.
İdare eder bu.
There's a right old cacophony going on. The atmosphere's terrific and kick-off is moments away.
Aga yok. Yani topu alıp gidemiyorsun.
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Gittiğin an böyle oluyor. Normalde böyle bir şey yok yani. Oyuncular kötü diye böyle bir şey var. Onlardan çıkmış. Güzel.
Oh, the ball's come loose! And the shot!
Oy! <laughs> Vallahi öyle bir işim doğdu. Ben de çaktım plaseyi oradan. Ha denir ya.
That was glorious. Pinpoint accuracy.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
Sonunda artık bir işe yaradı. Zaten sol açımız iyi de sağ açımız kötüydü bizim.
Great hit.
Helal olsun. Burada dedim top gitti de burada devam etti. Tam böyle oturdu cuk diye ya. Ha aynen bizim sol açık değilmiş. Ben sol açık zannediyordum. Göbekmiş. Uzun adam oynatmamak lazım. Hızlı adam oynatmak lazım.
What an adventurous run from a defender.
Düşük liglerde. Mükemmel orta cidden. Hayır ya. Oğlum.
Bacuna tries lifting it over.
Hep adam değiştirirken oluyor bu ya.
He's got options out wide. Gets up to head it! It's any could fall kindly.
Lan koşun biriniz. Oğlum bu pozisyon niye bu kadar çok oluyor?
Forward it goes.
Adam yoktu, mecbur oraya attım. Koş tamamsın.
Going for goal!
Helal lan Samuel.
It's in!
Orayı hiç düşünmedim ama ilk defa yapay zeka işime yaradı yani.
And this is getting better and better.
Samuel kral ya. Vallahi hızlı oyuncu oynatmak lazım.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
Kısa ve hızlı oyuncu oynatacaksın.
The finish was actually bang on too.
Oynatıyoruz kalıplı adamları, bir doksan adamları. Bir boka yaramıyorlar ama. Mal mal bekliyorlar. Duvar pası yapacaklar bize. Ya da siktir.
And again, they run up against stubborn defending.
Kime atacak acaba? Vur ulan.
Real chance!
Hadi bakayım.
They are rampant!
Vallahi rahatladım ya.
And the lead is extended still further.
Kaç eldir mahvolduk zaten. McCleary kral attı golünü. Samuel atladı kucağına.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish.
E, çok güzel geldi bunlar.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
E, dikelim ve maçı bitirelim.
Gets it upfield. Added time.
Yani şu an beşinci sıradayız. Ya bizim hedefimiz ikinci, üçüncü, dördüncü olmak. Yani birinci olmayı zaten hedefleyemeyeceğiz. Herhalde üçüncü, aynen üçüncü. Üçüncü olmamız lazım. En En kötü üçüncü olmamız lazım, o kesin. Bu videolukta bu kadar olsun. Bayağı herhalde dört tane maç attım bu videoda. Bundan önceki videoya da bakmayı unutmayın. O da ilk maç, yani ilk video bu analigdeki. Eğer beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
I hope you got my note buried in the sand. And girl, I hope you're alright, 'cause girl, I know, I know you're inside, outside, inside, outside.